Sayın seyirciler, sizlere bir son dakika haberi veriyoruz. Az önce programımıza konuk olan Reyhan Hanım yine az önce birileri tarafından kaçırıldı. Bizim insanlara haber...
Oh, çok iyi olmuş Allah.
Ya Ruhsar be, gel şu kızcağızı kurtaralım. Bak mübarek gün salak birini kurtarmak sevaptır ha.
Aa bana ne be? Ne diye kurtaracakmışım? Hem bir kere zaten kurtardım, kanımı verdim.
Ya senin o verdiğin kan yüzünden kızcağız bu hallerde. Yoksa o yeteneklerin ona geçmeseydi kim kaçırırdı onu? Salak bir şey. Niye kaçırsınlar? Yetenekleri var diye kaçırıyor. Bir şey yaparsan kurtulur.
Bakın bakkal beyefendiler, beni niçin kaçırdığınızı lütfen rica etsem artık söyler misiniz acaba?
E, tabii söyleriz. Şimdi Reyhan Hanım, sen hokus pokus yaparak benim sesimi güzelleştireceksin. <laughs>
Alın, yaptım işte.
Peki. Bırakıp gitme dedim, beni terk etme dedim, İnsafsız Firdevs. Nasıl lan muhterem? Sesim güzel olmuş mu?
Bilmem, ben beğenmedim ama belki beğenenler çıkabilir Muhteşem abi.
Çok şahane olmuş vallahi. Ellerim bağlı olmasaydı sizi alkışlardım. <laughs>
Hadi ya. E, o zaman çöz Reyhan Hanım'ın ellerini de alkışlasın bari.
Ya Muhteşem abi, bunun ellerini çözersek sihir yapar kaçar. Daha fenası ya seni eşek yaparsa?
Aferin lan muhterem. Doğru söylüyorsun lan bücür zevzek. Aferin sana. Çalışmayan kafan, çalışmayan bir saat gibi günde en az iki defa doğru çalışıyor. <laughs> Ver bakayım şu yumurtaları, ver ver. İşimiz gene bu yumurtalara kaldı. Gülme, gülme.
Ya ruhum hadi be, hadi be, hadi
Ay ama tamam be! Tamam, Reyhan'ı kurtaracağım ama bu kesinlikle son olacak, tamam mı?
be. Tamam söz. Ha, tamam hadi. Ne yapıyorsun? Vay alçaklar. Bunlar o iki salak bakkal muhteremle muhteşem.
Ne ikisi, bir de Reyhan.
O da mı bakkal?
Uy, salaklar dört etti.
Ee, göya göya benim sesim güzel olacak da habire yumurta içip duruyorum. Ne anladım ben şimdi bu işten? Reyhan Hanım'ın hiçbir faydasını göremiyorum.
Eğer elimi çözerseniz size yardımcı olabilirim.
Hayır olmaz. Ya sihirle Muhteşem abimi inek sesi yaparsa? Sana güven olmaz.
Ah be, ah be, sesim bir güzel olsa da Firdevs Hanım bana aşık olsa.
Ya demek sesinin güzelleşmesini istiyorsun ha? Hemen güzelleştireyim canım.
Bırakıp gitme dedim. Beni terk etme dedim. İnsafsız fi... Bu, bu ne ya?
Vay be, ne kadar güzelleşti sesin be abi. Bütün kasetlerini çoluk çocuk kapış kapış alırlar.
Yaşasın, kurtuldum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet, sesimi düzelt de git bari.
Sesim böyle çok güzel olmuş bence. Bu sesle mini mini bir kuş doğmuştu. Pencereme konmuştu parçasını çok güzel söylersin.
Yaşasın gençleştim. Sağ olun Reyhan Efendi Hazretleri.
Rica ederim. Sıradaki.
Selamun aleyküm Reyhan Efendi kızım.
Aleykümselam amca, aleykümselam.
Kızım yürümekte çok zorluk çekiyorum. Sevabında beni de iyileştirsene.
Ayıp ettim be amca, dükkan senin.
Oh be, sağ olasın Reyhan Efendi kızım.
Rica ederim. <laughs> Ay Allah, bu yeteneklerim sayesinde dünyadaki bütün herkesi iyi edeceğim. <laughs>
Ruhsarcığım ne oldu, ne oldu?
Merak etme, Reyhan'ı kurtardım kocacığım.
Reyhan'ı kurtardın. Bakalım kendini nasıl kurtaracaksın Ruhsar Hanım?
Ama siz kimsiniz? Gözüm abla, senin ne işin var burada?
Gözüm abla ve sen ceza aldınız. Gözüm abla öbür taraftaki görevinden atıldı. Ve sen de artık bu fani tarafa bir daha gelip gidemeyeceksin Ruhsar.
Olamaz.
Maalesef oldu. Çünkü bir faninin vücuduna bir ruhun kanını vermek büyük suçtur.
Ee, bir dakika, bir dakika Melek Bey. Bakın olanların suçlusu benim. Yani her şey benim yüzümden oldu ama bana izin verirseniz ben bu durumu düzeltirim.
Nasıl düzelteceksin peki?
Bana bir saat zaman tanıyın lütfen. Ne olur. Allah aşkınıza.
İyi, peki kabul.
Ee, bir de benim vampir yapmanızı istiyorum.
Vampir mi? Peki bu da kabul. Oldu bu iş. Ama bana bak, bir saat dolduğunda kesinlikle bir saniye bile beklemem. Haberin olsun.
Tamam anladık, anladık, anladık. Hadi görüşürüz. Hadi gece oldu, hadi.
Yaşasın, bir sürü oyuncağım olabiliyor. İstediğim an, istediğim kadar, istediğim gibi oyuncaklarım var artık. Lay lay lom, lay lay lom, lay lay lom, lay lay lom. Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar Antalya'da kral ve kraliçe yaşarmış. Şeker kız diye bir kızları varmış. Birbirlerini çok severlermiş kral ve kraliçe. Birbirlerine şarkı söylerlermiş. Lay lay lom, lay lay lom, lay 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 lom. <laughs> Şarkı söyler lay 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 lay. <laughs> Çok komik. Ay, ne oluyor bana böyle? Kendimi çok güçsüz hissediyorum. Ay. Ay, çok kötüyüm. Ay, kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Ah, ah.
Aa, aa, ay çok fenayım ya.
Oh, Reyhan, dur. Reyhan sana kan yapacak domates getirdim.
Parmağımı kaldıramıyorum.
Ah, Reyhan, Reyhan şu domatesi ye. Bu domatesler sana e, yepyeni taptaze sıfır kilometre kan olarak geri dönecek. Kan yapacak kan.
Ya yiyorum bak.
Ah, ye ye. Çok geç kaldım. Benim gitmem lazım. Sen domatesleri yemeye devam et. Geliyorum ben ha.
Diyorum Mazhar Bey.
Gelmesem de ye sen, tamam mı?
Ben biliyorum.
Kan yapacak bunlar sana. Unutma kan.
Duymuyorum.
Tamam mı? Ye bak göreceğim yediğini.
Ne?
İyice sok ağzına hadi.
Sanıyorum Mazhar bu işi beceremedi. Çünkü sadece on beş dakikası kaldı.
Hadi be Mazhar. Nasıl yapacaksın bilmiyorum ama bu işi başarmak zorundasın.
Vakit tamam gibi. Sadece birkaç saniyemiz kaldı.
Ne olur biraz daha bekleyemez miyiz acaba?
Ben Mazhar'a çok güveniyorum. Mutlaka halledip gelecektir.
Maalesef daha fazla bekleyemem. Ben sözümü tuttum ve tam bir saat bekledim. Gitmek zorundayız.
Dur! Dur!
Mazhar. Ay, canım yetişti.
Yetiştim yetiştim.
Ne yaptın? Halledebildin mi?
Evet hallettim. Artık Reyhan'ın vücudunda bir gram bile ruhsarın kanı kalmadı. Bu durumda şu iki ruhcağıza ceza vermeniz için hiçbir sebep yok artık.
Önce söylediklerinin doğru olup olmadığını bir test edelim bakalım. Evet, doğru söylüyorsun. Bu durumda ceza almayacaklar. Ama bir daha sakın yapmayın, tamam mı?
Kesinlikle yapmayız. Yani ben yapmam.
Ben de yapmam vallahi.
Yapmaz.
Umarım.
Mazhar Bey, size çok teşekkür ederim.
Rica ederim Gözüm abla. Siz bana bir iyilik yapmaya çalıştınız. Benim de size yardım etmek görevim.
Artık gönül rahatlığıyla gidebiliriz.
<laughs> Güle güle.
Sağ ol aşkım.
<laughs> Canım benim.
Aa, bütün bunları sen mi yaptın?
Evet ben yaptım.
Nasıl yaptın?
Damarlarımda senin o asil kanın dolaşıyor sevgili karıcığım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El alem.